Ya kızım ne desem bilmiyorum ki. Yani insan bir kelime yanlış duyar. Hadi iki kelime yanlış duyar da bütün bir koskoca konuşmayı yanlış duymuş olamazsın ki.
İşte Ömer bunu bile sorgulamadı. Yapmadı bunu. Saçmalıyorsun dedi, inanmadı bana.
Ya tamam şimdi ben onun yerine koyuyorum kendimi. O da muhtemelen diyor ki bu duyduklarım gerçek olamaz. Çünkü gerçek olamayacak kadar manyakça.
Sen de mi inanmıyorsun bana?
Hayır kızım ben öyle bir şey demiyorum. Öyle bir şey demiyorum ama yani sadece şunu söylemek istiyorum. Yani ne düşündüğümü bilemediğimi düşünüyorum. Yani o derece karmaşık.
Ya ben dediklerimi uydurmuyorum Oğulcan. Duydum. Hem de gayet çok net duydum yani. Geldim Ömer'e anlattım ama o bana inanmadı. Sonra gitti Akif Bey işte saçmaladı, zırvaladı, filmim dedi, ona inandı. Ben de kovdum işte onu.
Ya aslında mantıklı bir sıralama var da.
Bir de bana ne dedi biliyor musun? Benim bütün bunları uydurmamın sebebi ben Yasmin'e takıkmışım, Yasmin'i annesini bu yüzden suçluyormuşum.
Ha. O bir olmamış sanki ya. Onu demeseymiş iyiymiş. Nerede peki şimdi?
Bilmiyorum. Umurumda da değil.
Of hay Allah'ım ya, hay Allah'ım ya. Bayağı kızmışsın belli. Neyse ben onu bir arayayım. Sen de sıkma canını tamam. Merak etme. İyi ki benim gibi bir kuzeniniz var. Ben sizi barıştıracağım. Merak etme. Gel buraya.
Çık dışarı Ömer.
Asiye bir sakin.
Ömer dokunma bana. Çık dışarı. Çık evimden. Hatta bak eşyalarını da al. Git. Çık evimden.
Asiye.
Sen benim kardeşim de değilsin artık, tamam mı? Git hayatımdan artık, yeter.
Sen benim kardeşim değilsin. Vay Vasi. Her şeyi söyleseydi de bunu söylemeseydi bana keşke.
Anlat, dinliyorum.
Peşime düştüğüne göre ne olduğunu biliyorsun.
Yoksa Asiye'nin gerçekten yanlış duyduğuna inanıyor musun?
Ne bileyim. Ama yani gözümüzün önünde de böyle korkunç şeyler oluyor ama bizim haberimiz yok. Mantıklı mı sence?
Yani tamam korku filmi gibi bir şey ama... Yani Asiye söz konusu oğlum. Net duyduğuna çok emin.
Yasmin'i çok taktı bu aralar. Ne olsa ondan biliyor. Ha bir de babaannem söylemez miydi bana hastanede böyle böyle yaptılar diye? Ha?
Yani sen de haklısın. Öyle düşününce. İyi tamam o zaman birazcık ayrı kalın. Özleyin birbirinizi. Yani benim planım bu.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.